Merhabalar, ben NurGüL. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırladığım tarifim dip soslardan kırmızı biberli cevizli dip sos tarifi. Gerekli olan malzemelerimiz: 300 gram kırmızı biber, yani kapya biber, 100 gram ceviz içi, 2 diş sarımsak, yaklaşık 30 gram 1 çay bardağına yakın galeta unu, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 20 gram zeytinyağı, yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı arkadaşlar. Lezzetlendirmek için de biraz tuz ve biraz karabiber. Kapya biberli dip sosumuzun yapılışı: mikser kabımıza kırmızı biberlerimizi alalım arkadaşlar. Çekirdeklerini çıkartalım. Sarımsağı ekleyelim. Cevizleri de ilave edelim. Tuz, karabiber, galeta ununu ekleyip kısa bir süre karıştıralım. Salçayı da unutmayalım. Daha sonra dip sosumuz hazırdır. Kapya biberli dip sosumuz artık hazırdır. Servis tabağımıza alalım ve servis yapalım. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sizler de denemenizi tavsiye ederim. Değişik dip soslar istiyorsanız. Ayrıca diğer dip sos tarifimi de hurmalı ve hardal soslu dip sos tarifimi de diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. O da çok değişik ve lezzetli bir dip sos. Farklı lezzetler denemek isterseniz tavsiye ederim. Eğer Thermomix'iniz varsa bu sosları Thermomix'te yaparsanız daha pratik oluyor. Çok daha kolay oluyor. Paylaştığım videolarımı kaçırmamak için eğer kanalıma abone değilseniz hemen şimdi kanalıma abone olarak ve zil sesini açarak takip edebilirsiniz. Bu şekilde paylaştığım videolarım sizlere bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Ve güzel tariflerimizi de kaçırmamış olursunuz. Evet, bir yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.